Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Anderson Talisca. En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Ve topu dışarı gönderiyor Taç. Edson Alvarez topu havalandırdı. İçeriye kesebilir. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Şimdi rakibini geride bıraktı. İrfan Can Kahveci gelen orta için pozisyon aldı. Gelen ortayı karşıladı. Ve karşı takım bu pası kesiyor.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Fred. Osimhen. Şimdi beraberliği bozabilir. Ve gol! Galatasaray derbinin ilk golünü atarak ev sahibi tribünlerde şok etkisi yaratıyor.
Ve şimdi golü yeniden izleyeceğiz. Falsolu göndermeyi tercih ediyor ve çok şık bir vuruş yapıyor. Kaleci için hiç kolay bir top değil.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Uzak mesafeli frikikten kaleyi düşündü ama hiç etkili olamadı.
Yani şaşırtıcı derecede isabetsiz kullandı. Farklı şekilde kaçırdı.
Torreira. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve top direkten dönüyor. Tehlike sürebilir.
Farkı ikiye çıkararak avantajlarını iyice artırabilirlerdi ama direkt bu gol.
Osimhen şutunu denedi. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Yusuf En-Nesyri. Edson Alvarez. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Bir oyuncuyu geride bıraktı. Ederson için rahat bir top oldu bu. Başarılı bir müdahale. Torreira. Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Ve bu kez attı. İlkini kaleci nefis kurtardı ama ikinci pozisyonda topu ağlara gönderdi.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Ve durum 2-0'a geliyor. Gabriel Sara. Tehlike yaratabilecek bir pas. Sané oradan golü atabilir. Rakibe gol izni vermiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Anderson Talisca. Önemli bir hücum şansı. Kaleci kurtardı ama bir şansları daha olacak. Ve top ağlarda. Yarım voleyle nefis bir gol atıyor. Çok teknik bir vuruş. Rakip oyuncular bile şaşkın.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Kaleciden son derece dikkatsiz bir hamle. Topu oraya doğru sektirmemesi gerektiğini bilmesi gerekiyor. Soyunma odasında teknik direktöründen neler duyacağını merak ediyorum doğrusu.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Osimhen ilk yarıda gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Hocasının kendisinden istediği her şeyi yerine getirdi.
İlk 45 dakikada rakibin savunma bölgesinde basılmadık yer bırakmadı ve 2 gol atarak takımının devre arasına önde girmesini sağladı.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Edson Alvarez. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Yusuf En-Nesyri. Ve muhteşem bir gol geliyor. Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor. Teknik direktör de kenarda beraberlik golünün sevincini yaşıyor. Takımının mücadelesini takdir ediyor.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Ve skor 2-2'ye geliyor. Singo. Torreira. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor.
Sevgili futbol severler, tüm fikir ve görüşlerinizi sosyal medyadan bizimle paylaşabilirsiniz.
Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Yakınla kullanmayı tercih etti. Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı. Ve topu kaleye vuruyor. Kaleci bu topu uzaklaştırıyor.
Galatasaray öne geçmeye çok yaklaştı ama kaleciyi aşamadı.
Pas düşüncesi yerinde. İyi vurursa takımını öne geçirir. Ve kaleci kontrollü bir biçimde topun çıkmasına izin veriyor.
Onun için son derece rahat bir top oldu.
Brown. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Kerem Aktürkoğlu. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor.
Seyir zevki açısından gerçekten nefis bir maç izliyoruz. İki takım da pozisyona giriyor ve şu anda eşit durumdalar.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top ağlara gidiyor. Olağanüstü bir geri dönüşe imza attılar.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Fenerbahçe'nin golü 17 numara İrfan Can Kahveci.
Ve şimdi durum 3-2. İsmail Jakobs. Ve normal sürede son 15 dakika. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor. Gabriel Sara vurabilecek mi? Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor. Birebir de etkili. Gabriel Sara'ya doğru gönderdi. Kaleciden bu topa geçit yok.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 3 numara Barış.
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Giren oyuncu 11 numara Yunus Akgün.
Ceza sahasına gönderdi. Top uzaklaştırılamadı. Tehlike devam ediyor. İlkay. Osimhen vurabilir. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor. Son dakikalara girerken bu kornerle beraberliği sağlayabilirler.
Derinlemesine bir top gönderdi. Müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek. Müdahale yapan oyuncuya sarı kart çıkıyor.
Hakemin kararının yerinde olduğunu düşünüyorum.
Bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe 3 puanı cebine koyuyor.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar, sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
Yusuf En-Nesyri bugün sahada bir maestro gibiydi ve topla her buluştuğunda nefes kesti.
Bu maçtaki performansıyla takımının galibiyetinin mimarlarından biri oldu. Hücumdaki etkili oyunuyla 2 gol atmayı başardı.